Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars'ta üçüncü bölüme hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, üçüncü bölüme hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Ee, yeni hesap üçüncü bölüm zaten. Diğer şeyleri de gidip izleyebilirsiniz. Hadi uzatmadan hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar. İyi misiniz? Tamam. Evet arkadaşlar. Ee, şunu alırız herhalde. Gel buraya gel. Kaçtı ya. Oy. Sen gelme. Sen gelme ama. Ya boş boşuna ulti kullandım. Senin yüzünden. Evet arkadaşlar. Alırım herhalde bunu böyle yapa yapa. Kaçmadı. <coughs> Evet arkadaşlar. Ya ben nasıl, niye kaçamadım? Of. Olsun arkadaşlar. Bir savaşta kazanalım, sonra Barley'i bırakalım. Barley'i bıraktıktan sonra ya adam öldürme görevi mi ne vardı? Adam öldürme ya El Primo'yu alırım ya. Yorum da yapın lütfen. Evet arkadaşlar. O ölmesi yok mu? Ne gülerim. Aldım onu. Daryl öldün mü? Brock. Ama ben biliyorum bu oyunu da. İşte. Bu adam az önce nereye sıkıyordu Brock? Bu ama. Bu. Bu. Evet arkadaşlar.
Canım azdı biliyorum. Ama olsun. Evet, görevim tamamlandı. on beş düşman yok et. Şimdi Edgar'ın herhalde vardır görevi arkadaşlar. Edgar'ı alalım. Yokmuş görevi. Bir görevlere bakabilir miyim? Ee, on beş düşman yok et. Ben şu görevleri tekrar oyna filan yapalım. Ya hayır olsun ya. O, olsun arkadaşlar. Barley'i oynarız bir elde. Bir şey olmaz. Zor oynayacaktım da olsun ya. Rosa. Gel buraya, gel gel gel. Gel iki havalıyım. Yeah. Evet arkadaşlar. Öl artık. Ölmüş zaten. Ha böyle alalım. Diğer adamlar nerede? Evet. Aha gel buraya gel. Kilimi çalma lan. Diğer adam şu üstteydi sanki gördüğüme göre. Evet. Oo. Evet arkadaşlar. Bu görevler de tamamlanmış. Şimdi ben ee, Edgar'ı alayım. Arkadaşlar Edgar'ı alalım. Biraz da oynayalım. Şunu alayım ben. Parayı da alayım. Bunu da alayım. Tek şunları sizinle açarız arkadaşlar. Bunu alayım. Emze erkenden açayım arkadaşlar. Ee, Brock yok mu lan bu hesapta? He doğru. Ben Brock alayım. Ee, şimdi şimdi şimdi. Şimdi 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 şimdi. sekiz bir tacı.
Ah. Edgar gel buraya şimdi. E, şimdi tekrardan bir görevlere bakarım. Bir de tekrar oynama görevimiz var arkadaşlar. Onu ben e, sizinle yapmam. Onu videoda videoya onu yaparım. Hem de biraz da şey birikir. Geldim. Evet arkadaşlar. Kanka sen at oraya ya, sıkıntı yok. Bro bak benim düşmanı öldürmem. Ya ama şey mi çalma ya. Yükümü. Yükümü. Evet arkadaşlar, yük. Adam oldu yük. Ne haber kanki? İyi misin? Biraz kaçmam lazım. Evet arkadaşlar. Biraz canım da olsun, geliyorum lan. Bunu da ben alayım. Uf. Ne oynadım he. İnşallah ee, düşman yok et. Ama var mıydı ki bakayım. Olsun. Gel lan buraya. Gel lan. Evet arkadaşlar, maç bitti. on beş düşman yok et, evet. Tekrar oyna var. Bir de beş düşman yok ederim herhalde. Büyük bir ihtimal. Bir, iki tekrar oyna daha iyi yapalım. İki maç daha atalım. Sizinle birlikte. Yorum da yapabilirsiniz lütfen. Yapın. Franco kanki oynasana ya. Karşı takımı görmedim ki ben. Ee, tamam. İyiymiş. İyiymiş yani. Ee, El Primo. El Primo. Kanka buradan nasıl çık bakayım la. Evet arkadaşlar.
Ee, on beş düşman yok etmem var da işte. Atla, aferin. Evet arkadaşlar. Ama kanka ben onlara girmem lazım ki. Gel gel. Ah be arkadaşlar ya, of. Olmadı. Ama Frank oynayamıyor ki. Of. Hani lan El Primo. El Primo. Edgar. Alın onu. Evet arkadaşlar. Sen gel buraya bakayım ya. Aldık onu. Kaç kanka kaç. Kaç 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 kaç. Ama aferin Frank. Aferin. Koş koş koş. Koş. Evet arkadaşlar, çok iyi sarıyor maç. Aldırmayın lan bunlara. Kaç. Kaç, harbi kaç. Ama kanka gelin yardıma da ya. Of, ben böyle ne yapayım arkadaşlar? Değil mi? Hadi aferin oğlum. Aferin. Kaçmam lazım arkadaşlar. Maçı alalım. Tamam, bu maç bizde de işte. Edgar üstüme atlayacak. Kanka ben alayım onu da. Olmadı arkadaşlar ya. Evet.